Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Burago marka Range Rover Sport 1.18 ölçekli modelimi tanıtacağım. Modelin uzunluğu 24 santim, eni 11 santim, yüksekliği 8 santim. Kalıbı itibariyle ağır bir model. Modelin dışından incelemeye başlayacak olursak motor kaputu açılıyor. Motorun detaylarını burada görebiliyorsunuz. Range Rover amblemi burada işlenmiş durumda. Modelin ön iki kapısı açılıyor, arka kapılar açılmaz. Kapının üzerindeki ahşap işlenmiş ve aynı zamanda kapı tutma yerleri ve kapı açma yerleri krom işlenmiş durumda. Bagajı açılıyor modelin. Bagajı oldukça geniş iç kısmı. Aynı zamanda stepne yeri, şöyle göstereyim. Stepne yeri ve pandizot da detaylarla işlenmiş durumda. Daha sonra gözüme çarpan detaylar jantların üzerine Range Rover ambleminin işlenmiş olması. Dört tekerde diskli. Lastiklerin kalitesi oldukça iyi. Ön tarafa bakacak olursak Range Rover yazısı, ızgaralar, amblem, farlar ve sis farları birebirle aynı. Arka tarafına bakacak olursak yine aynı şekilde Range Rover yazısı, stoplar, bagaj açma yerleri, amblemler, silecekler birebir aynı durumda gerçeğiyle. Modelimiz yaylı amortisörlere sahip. Ön ve arkada yaylar mevcut. İsteyen arkadaşlar bu yayları kısaltıp arabayı basık bir şekilde ya da yükseltebilirler. Sunroof mevcut modelimizde. Fakat sunroof açılıp kapanmıyor. Sabit. Yani açılıp kapanıp yapılsa çok daha aracı zengin gösterirdi. Modelimiz direksiyondan hareket edebiliyor ön tekerler. Sağ sol şekilde. Modelimizin iç detaylarına bakacak olursak burada da kalitesini gösteriyor.
Burada da ahşap işlemeler mevcut. Vitesin, direksiyonun ve konsolun olduğu yerlerde krom işlemeler yapılmış. Bu da aracı daha zengin gösteriyor. Koltuklar birebir modelle aynı fakat ileriye geriye hareket etmiyor, sabit. Arka koltuklar da aynı şekilde detaylarıyla işlenmiş. Diğer bir detay da ön koltukların kafa kısımlarına montör yerinin yapılması. Bu da aracı oldukça zengin gösteriyor modeli. Modelin alt tablasına bakacak olursak Range Rover Sport yazısını, 1.18 yazısını görebiliyoruz. Burago marka. Burada da detaylar işlenmiş durumda. Çift egzoz ağzı konulmuş çıkışı. Bu da birebir aynı model, gerçeğiyle aynısını yansıtıyor. Aracı yine zengin gösteriyor. Modelimizde görebildiğimiz detaylar bunlar. Kaliteli bir araç. Birkaç eksiği olsa da sergilerken kendini gösteren gösterişli bir model. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma da abone olun. Gelen bildirimlerden ilk siz haberdar olun. Teşekkür ediyorum.